çok güzel görünüyor. Bana da vermek mi istiyorsun? Bunda emin misin? Teşekkür ederim. Açlıktan midem kazınıyordu. Afiyet olsun dostum. <gülüyor> <gülüyor> Ay. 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 Nobit artık eve dönemeyecek. Doran! Yanlış duymuş olmalıyım. Eve dönmesi imkansız. Doran! İnanılır gibi değil. Rüyada olmalıyım. Doran! <laughs> nobit, Nobit! Nobit! Doraemon! Nobita! Doraemon! Ay Nobita! Bunu nasıl başardın? Yediğim şeker kusup çıkardım. Ah. Ah, gerçekten mi? Bu çok iyi. <laughs> ah, Nobita! <laughs> Açlıktan midem kazanıyor dostum. Benim da. de. Nobita! Ah. Ay yine başlıyoruz. Bu saate kadar nerelerdeydin sen? Doraemon odama birkaç şeker bırakmıştı. Biri de bahsediyorsun. Orada. Yine ne saçmalıyorsun? <laughs> Ev işlerine yardım etmiyorsun. Ders çalışmıyorsun. Olum Hiç da... sen dinlemiyorsun. Hadi sana döndü ya baba.